Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft çekiyorum ama ikinci bölümündeyim. Şimdi ben demir eşyalarım nerede? Allah bana. Altın elma nereden geldi? Ben önceki bölümdeki her şeyi unuttum ha. Neyse. Dediğim gibi ikinci bölümündeyiz. Şimdi buradan birazcık taş toplamak istiyorum. Demir toplamak istiyorum. Muhteşem evimiz. Aa düştüm. Aa, kapı açık. Sorun yok. Eşyalarımıza bir bakalım. Hı, tamam. Şunu alalım. Aa, demirimiz var ki. No problem. Hemen gidelim biraz demir top. Niye kendi evimin içi? Onu büyük ihtimal aldım. Asla bir şey görmediniz. Evin içinde domuz mu besliyorum? Domuz sesi geliyor. Artık dümdüz bir evimiz var. İstemiyorum. Bugün yani kendime malzeme toplayıp eve götürmek istiyorum. Bir dakika lan. Evet arkadaşlar baktım. Devam ediyoruz. Bir şeye bakmıştım. Bu muydu yani? Bunun için miydi?
Ben galiba bu videoda başka oyunlarda oynayacağım. Şu anda ne oynadığımı hazırladım arkadaşlar. Birazdan çıkıp Minecraft'tan onları da oynayabiliriz her an. Mesela birisini söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi acaba? Söylemeyeceğim. Söyledim söyledim hadi. Eğer söylememi istemiyorsan. Ben burada duruyorum. Ben bir daha da maden falan yapmıyorum arkadaş. O ne ses ne la? <sighs> Bismillah. Sağır oldum. Kömür nerede? Bu evde niye hiç meşale yok? Vallahi çıldıracağım artık. Şimdi ben çok zekice bir şey yapmışım. Arkaya nasıl geçeceğim? Arka ne böyle? Havuz mu böyle villadaki gibi? Artık daha iyi. Şimdi ben buradan nasıl geçeceğim? Şimdi ben demirimi topladım sayıyorum tabii ki de. Ve sıradaki oyunumuza geçiyoruz ki. Bu arada oyunlarda amacımız var, yapınca hemen gidiyoruz. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuzla birlikteyiz arkadaşlar. Diğer oyunumuzu söylemedim. Hile yaptım size ama gördüğünüz gibi amacımız ise ikinci stage'e geçmek. Hadi geçmeye çalışalım.
Fazla iyi oynadığım söylenir. Hatta hiç iyi oynadığım söylenemez. Ah, ah, ah. Bak, hareket etmiyor ki karakter. Bir dakika. Tamam, hiçbir şey yokmuş. Yok ya, çalışmıyor. Ne oldu? Hı? Sen şimdi onu yemedin. Vurul. İyisene. Vur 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 vur. Ben de diyorum niye vurmadı. Vur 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 vur. Evet arkadaşlar, dur devam ediyormuşuz. Evet arkadaşlar, kendimi alkışlıyorum. Gördüğünüz gibi kazandık. Tabii ki de continue. Start start. Heh. Şimdi bak, şimdi başlayalım. En önden gitmem lazım. En önden. Hiç kimseyi umursamayacağım. Bunu umursayabilirim. Önemli. Oha. Umursayabilirim diyecektim. Ne dedim? Ya zıplasana. Huu. Zıplası zıplıyor da zıplayana kadar akşam oluyor. Şöyle çapraz vurayım da biraz insan öldüreyim. Puan kasayım. Allah belanı. Sık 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 sık. F. F ne ki? Front gun. Hiç bilmiyorum front gun. Front gun ne? F ne? Neyse devam ediyoruz tabii. Sık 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 sık. Sıkma sıkma sıkma, öleceğiz. Sıkma salak. Neyse, yerlerde S var. Shotgun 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 shotgun. S yani shotgun. Aa, aa. Abi abi abi. Tamam tamam, vurdum, sorun yok. Hepsi değdi. Çık oradan. S. Hiçbirine sıkmayacağım çünkü birisinde L var.
<sighs> Eğilmeyi unuttum. Bu arada ikinci stage'e geçsem yeterli. Bundan sonraki oyunu da söylemeyeceğim. Meraklan. Gene yandım. Allah'ım yarabbim, ben ne kadar kötü oynayan biriyim. Ben size bir şey diyeyim mi? Ben böyle var ya, akşama kadar oynasam geçemem ben burayı. O yüzden ben düzgün oynayacağım. Bak başta bu M'yi almadım diye hep yandım. Tırrrr, bak buraya alıyoruz. Normalde hep güzel oynuyorum. Videoya geçince kötü oynuyorum. Bu ne biçim oyun arkadaş? Ama zıplamadı. Neyse çok da umurumda. <laughs> Bence bundan sonra da Atari oyunlarında Mega Man oynayacağım. Oynayayım yani. Mega Man güzeldir, iyidir. Pis diyen de Mega Man'dir. Şimdi ben buradan çıkamam. Vallahi çıktım. Çok şanslıyım. Hep oradan çıkamıyorum. Hop bir tane vurdum. Hop. Nah vurdum. S. Yes. Hihihi. S'yi baştan aldım. S'yi kaybedemem. Bana ne, umurumda değil. Aa burada. Burada, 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 burada. Bu arada Y taramalı tüfek gibi sıkıyor diye alıyorum, yoksa basıyorum, yoksa umurumda değil. Bu neydi lan, iki vuruş daha öldürdü. Bu ne kadar güçlü. Mega Man zor ama Mega Man'in her bölümünü bir videoya özel yapacağım. Çünkü çok zor. Aa! Ben galiba Mega Man çekmeyeceğim. Çünkü Doktor Willy'yi gelsem de yenemem. Uhu! Sık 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 sık. Allah ne verdiyse sık. Allah ne verdiyse sık. Öldürdüm onu ise tamam, kolaydır bu. B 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 B. Fugulu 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 fugulu. Ay işte bu, işte bu. Dur. Üç canım oldu ve bu görevi de tamamladık. Çık çık çık.
Yes. Ulan buraya geçemem. Evet arkadaşlar. Video bu kadar değil. Video 12 dakika olmuş. Bir oyun daha gider. Şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz. Ben hemen geç. Evet arkadaşlar, bir diğer oyunumuz Nintendo World Cup. Ama ben bunu şöyle yapacağım. Ben bunu iki tane oyun serisine başlayacağım. Birisi Mega Man. Birisi ise ne olsun? Ne bu? Nintendo World Cup. Birisi Nintendo World Cup, birisi Mega Man. Bu ikisine başlayacağım. Şimdi ilk olarak 1P diyoruz ve password'ümüzü giriyoruz. Ben burada password'ümü girip geliyorum. Ben kim olayım acaba? Tony, Davey, Brian, Terry. Aa, gitmiyor. Heh, ha, dur ben şey seçeyim bak. Birim ben. Yo, bir değilim. Kim olsun? Tony, Derry, Brian. Brian bir yerden tanıdık geliyor. <gasps> 4. Geri alma yok. Yeah. Heh, tamam ya en başa oluyormuş. Davian, Brian. Terry değilim ki ben. Fred'im ben. Mark, Don. Tamam. Don'u çok seviyorum. Pass the ball. Joinlenmesin. Try to tackle. Tamam, böyle şotlamasın. Somatis. 3, 2, 1. Bismillahirrahmanirrahim. Pas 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 res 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 res. Hop. He, pas. Saldırsanız oğlum. Bak gene videoda kötü oynayacağım kesin. Ne yaptım ben? Pas pas. Pas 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 pas. Hop. Hiçbir şey yaramadı. <laughs> Aa, bu çok tatlı. Ama ben bunu dövemem. Eyvallah. Şöyle bir verelim. Bana pas ver geri. Ravaşata. Yok olursunuz böyle. 1-0. USA. Amerika Birleşik Devletleri. ABD gücü. Bak bak şimdi ne yapacağım. Pi, yanlış yere attım. Ver ver. Topu bana yolla. Hop. Al yavrum. Hop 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 yavrum. Ballıyım. Pi pi pi. Ben galiba bu amacımız ne?
5 gol atmak o. 5 kolay fazla değil aslında ya. Kafa attım topa. Ulan dip dibeyiz. O işte bana havadan bir pas yollayacak mı? Yollar ki. Ama ben tutturamam. Versene. Dev dev dövün onu, öldürün onu. Dövün onu. Adam ölmüş, ben hala öldürmeye çalışıyorum. Gel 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 gel. Hop. Ben çok hızlıyım. Ben Cristiano Ronaldo'yum. O neydi? Jean Vaşat. Gol. Ne vuruyorsun bana oğlum kardeş? Ben yokken bana bir şeyler yaptın. Az önce geldim. Gelmeseydim Allah bilir goller yağacaktı. Ya nasıl gol değil ya? Nasıl gol değil ya? Gol değil de ne bu? Ne? Ha? Ne? Oyun ne? Oyun ne? Oyun bana kötülük yap. Hile. Hile bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Hile. Hepsi hile. Hile. İşiniz gücünüz hile. Bak bu da biraz tatlı ama ben buna vururum. Diğeri kadar değil. Adama vurdum top. Adama vay oldu. Vur da şataya kalk. Cristiano Ronaldo. Hop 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 hop. Hop. Kaleciye bir daha vuruyorum. Kaleciye çarpıyor. Kaleci yok. Yükseklerde. Ben niye ortadayım? Git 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 git. Bayağı bir git. Pas pas pas. Ulan dip dibeyiz zaten. Ne pası? Bak videodan önce sürekli böyle uçan kafa atardım ha. Videodan önce sürekli böyle <gasps> helal olsun lan. Oh, 3 gol attık. 5 goldü değil. Ne diyorsun?
Ver topu. Topu ver. Hop. Hop. Pas pas. Geri top bende. Yok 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 yok. Alma alma alma. Aha vallahi topu kurtardım. Vallahi böyle topu. Vallahi kurtardım. Ver. Şöyle. Şöyle. Zıplayıver çekirge. Sürekli müzik söyleyesim geliyor. Nasıl kandırdım? Ne oldu lan, öldünüz? Ben şimdi burada direkt oyuncu olmaz mıyım he? He gel gel, hoş gel hoş gel. Gel gel. 3 kişi direğiz burada. Ver ver ver, ver topu ver ver. Müthiş bir çalım. Müthiş bir çalım. Müthiş bir çalım. Çalım. Müthiş bir çalım. Pas. Ve şut. Ne biçim şuttu? Topu ver bana dedi. Topu vermedi. Kaleci kurtarsa o hepsi onun suçu. Topu verdi. Vurdu. Bir daha vurdu. Hiçbir şey olmadı ve bir daha vurdu. Gol! Dın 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 dın. Ulan maç bitecek, biz hala 5 gol yapmadık. Hayır, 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 hayır. Koş, koş, koş. Al, al topu al, topu al. Ver, ver, ver. Pas ver. Tamam, tamam. Her türlü gol bize. Bunu kurtarmasının imkanı yok yani. Bu biraz zordu. Ben kazandım ki ben hani böyle mama olursam da boş boş dursam da kazandım. Gol atmamalar lazım lan, 5-0 olacak dedik. Oğlum bir vurursa iki kişi deldi, ben oynamıyorum. Gol olmuyor. O ne sesti lan?
Kazandık. Kazandık. Half time diyor da bir dakika lan. Bu kadardı. Görüşürüz.